CHP'den devam edelim. CHP Malatya İl Başkanlığı tarafından Cesur Yürekler Malatya ile Buluşuyor mitingi düzenlendi. CHP Malatya İl Başkanlığı tarafından düzenlenen mitinge CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu, Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün de katıldı. Cesur Yürekler Malatya ile Buluşuyor mitinginde CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba ve İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu birer konuşma yaptı.
Kaldırarak halkının yanında.
Malatya'da Cumhuriyet Halk Partisi güçlü olursa üreticiler güçlü olur, işçiler güçlü olur, sendikacılar güçlü olur, öğretmenler güçlü olur, gençler güçlü olur ve hanımlar güçlü olur.
Memleketimiz çok zor bir durumdadır. Cumhuriyet tarihi boyunca biriktirdiğimiz halkın varlıkları yok fiyatına peşkeş çekilmiştir. Telekom satılmıştır, Tekel satılmıştır, Tüpraş satılmıştır, şeker fabrikaları satıldı, elektrik şirketleri satıldı, doğalgaz şirketleri satıldı. Halkın bütün varlıkları yağmalandı.